Türkiye'de faizsiz sigorta sistemi olan katılım sigortacılığı büyümesini sürdürüyor. 2025 yılının ilk yarısında prim üretimi 32,5 milyar lirayı aşarken sektör içindeki payı da %5,6'ya yükseldi.
Türkiye'de katılım sigortacılığı 2025 yılının ilk yarısında rekor bir büyümeye imza attı. 32,5 milyar liralık prim üretimiyle sektör içinde %5,6'lık paya ulaştı. Sistemin büyümesi bireysel emeklilik alanına da yansıdı. Faizsiz fonların bireysel emeklilik sistemindeki payı bir yılda %22,5'ten %34,9'a yükseldi. Bu oran gönüllü BES'te otomatik katılım sisteminde de ciddi artış anlamına geliyor. 2020 yılında 4,2 milyar lira olan katılım sigortacılığı prim üretimi 2024 sonunda 43 milyar lirayı aştı. 2025 yılının ilk 6 ayında ise 32,5 milyar liraya ulaştı. Sektör genelinde ise 2025 Haziran itibarıyla toplam prim üretimi 576,8 milyar lirayı buldu. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Uğur Gülen, katılım sigortacılığına olan ilginin her geçen gün arttığını söyledi.
Ben açıkçası yıl sonunda milyar TL civarında bir prim üretimi bekliyorum sigorta sektöründe ki bu geçen yılın 450-500 ile kıyasladığımız zaman %100'e yakın bir
Hedeflerinin Türkiye'yi bu alanda sadece yerel değil, bölgesel bir merkez haline getirmek olduğunu vurguladı. Türkiye katılım sigortacılığı alanında hem iç pazarı büyütmeyi hem de uluslararası ölçekte öncü ülkelerden biri olmayı hedefliyor.